Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba ablacığım, ben Şemdin. O gün.
Nereden geliyorsunuz?
Esenyurt'tan.
Babanız Şahin Bey'in ne rahatsızlığı vardı?
Böbreğinde taş vardı.
Peki ne gibi şikayetleri oluyordu?
Ağrıma, incilme falan. Öyle şikayetleri oluyordu.
Peki bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor babanız?
İki aydır. İki aydır.
Hangi ürünlerden kullandı?
Böbrek seti kullanıyor.
Ne gibi faydalar gördü?
Böbreğinde ağrımalar vardı. İşte sancı falan. Onları düzeldi. Onlar düzeldi falan. Böbreğinde taşları düştü. Rahatsızlıkları geçti.
Peki babaanneniz Huriye Hanım'ın ne rahatsızlığı vardı?
Göğsünde sıkışma, terleme, sıcaklık basıyordu, ateşi yükseliyordu. O da romatizmaları vardı.
Romatizmaya bağlı ne gibi şikayetleri oluyordu?
Ağrıma oturduğu zaman dizleri kilitleniyordu falan.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor?
Üç aydır o da kullanıyor.
Hangi ürünlerden kullandı?
Romatizma seti onlardan kullanıyor işte.
Peki ne gibi faydalar gördü?
Düzelmeler oldu, sıcaklık, ateş basmalar onlar geçti. İşte dizlerinde sıkıntı vardı, onlar iyileşti.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun.